Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün size <clears throat> bu sefer bir şey daha bir şey soracaktım. Ee, arkadaşlar kanalım yeni ama işte e, Minecraft videoları gelecek ama bir nedenden dolayı gelemiyor. Onun için şey yapmayın. Yeni açtım. Onun için açmıştım. Arkadaşlar ilk önce ben direkt <clears throat> hatayı göstereyim size. Yorumlar arkadaşlar bu hatanın <clears throat> çözümünü yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi giriyorum. Minecraft normal girdi, görüyorsunuz giriyor. Şunu bir tanesi kapatalım. bir bir yedi ikide giriyorum arkadaşlar. Fark etmiyor, bu tüm sürümlerde oluyor. Yani fark etmiyor, tüm sürümlerde şey yapıyor. Play diyorum arkadaşlar. Şurada Open e, First Flow diye e, bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Aa, gördüğünüz gibi bu yazı arkadaşlar. Bütün e, Minecraft Crash Report hatası veren, yani hatası veren arkadaşlarımın çözüm videolarını izledim. Bütün hepsini denedim. Olmadı arkadaşlar. Kesin çözümünü bilen varsa lütfen bir birazcık da olsa yardım edebilir mi? Ne olursunuz arkadaşlar. Çünkü ben Minecraft'a Minecraft'ı seven bir kişiyim. Yani Minecraft'ı çok sevdiğim için birazcık da olsa yardım edebilir misiniz diyecektim. Bu kadar arkadaşlar. Bunun başına da şey ekleyebilirim ya, bilmiyorum. Eklesem mi eklemesem mi hiç bilmiyorum. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Yardım yardım etmeyenler sağ olsun. Yardım edecekler de onlara bir teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.